Teşekkür ederim.
Güzel. Burayı tercih edin. Tatsam çörekleri.
Gayet güzel.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kahramanmaraş'ta Tatsam Çörek'te Yılmaz ustamızla beraberiz. Bir tarafta çörek ustalığı, bir tarafta ses sanatçılığı. Güler yüzün ve nefis çöreklerin eksik olmadığı bu mekandan herkes mutlu ayrılıyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Ya aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm. Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol, hoş geldiniz.
Keyifler nasıl? İşler nasıl?
Elhamdülillah ufak tefek yapıyoruz, devam ediyoruz yani.
Allah kolay.
Ayakta durmaya devam.
Allah kolaylık versin ustam.
Sağ olasın.
Ustam, dışarıdan geçerken mis gibi çörek kokuları böyle beni buraya çekti.
Çeker efendim.
Kaç yıldır bu meslekteyiz?
Ben bu meslekte bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri mesleğin içindeyim ve devam ediyorum.
altmış dokuz ne eder?
Evet, öyle mi?
elli iki. Yaş kaç?
<laughs> Yaş, meslek sırrı denmez. <laughs>
Abi saçlarda bir şey yok. <laughs>
Abi.
Benim yanımda genç duruyorsun, haberin olsun.
Eyvallah. Sağ olasın. Sağ ol, hoş geldin kardeşim. Evet.
Abi şuradan başlayalım.
Evet. Başla abi.
Orada bir fotoğraf var.
Orada benim o, benim babam babası, dedem o. yedi yıl e, e, Yemen Savaşı'na gitmiş ve iki, iki ayda gelmiş buraya. O şekilde. Öbürü de zaten ben Türk Sanat Müziği Korosu'ndayım ben. O benim kendi geçen iki bin on dokuz yılı fotoğrafım.
Bir saniye. Fırıncısın ve Türk sanat müziği söylüyorsun.
Sanat müziği, halk müziği hepsi var bende.
Oh maşallah.
Ben, ben müzikle yaşayan insanım ve çöreklerime de her, her çöreğim ayrı bir makam veririm burada söylerken.
Bak.
Tabii canım. <laughs>
Arkadaş ben tam yerine düştüm. Bir taraftan söyleyeceğiz, bir taraftan ruhumuz, bir tarafımız midemiz doyacak.
Evet. Hepsi. Aynı. Aynen söyledim.
Şimdi ustam şuradan başlayalım.
Efendim. Başla kardeşim.
Şimdi burada hamurlarımız var.
Evet.
Öncelikle bu hamurun içeriği.
Şimdi çörek otu var içerisinde.
Çörek otunu görüyoruz. Evet.
Normal e, baklavalık yağ kullanıyoruz.
Aha.
Artı maya var. Bunun ya, çörek otu var. Başka bir şey yoktur. Başka katkı maddesi falan yoktur bunda. Hiç yok. Kesinlikle yok.
Oo.
Evet. Bunun özelliği bu. Ve kara fırın mesela. Taş fırında.
Evet, orada görüyoruz arkadaşımız durmadan sallıyor.
Orada evet görüyorsunuz abi. Evet.
Allah yardımcın olsun. Şu yaz gününde fırının karşısında zor iş.
Evet.
Sağ olasın abi.
Evet.
Şimdi merdanemiz farklı.
Merdane aynı. Merdane dişli merdane var böyle.
Niye dişli olur o?
Çünkü şeyi böyle tık tık vurmasın bir de kabarmasın diye bu nokta yapıyoruz ya bak.
Hı hı.
Bak, ha, kabarmasın diye oluyor bunlar. Bu şekilde.
Önce biz çektik zaten merdane kabartmayacak.
Evet.
Bir de üzerine.
Yok yine kabarır o. Vurmazsan kabarır o.
Ha.
Evet.
İşte burada deneyim var.
Evet evet.
Biz de olsak deriz ki bu merdane yeter.
Yok kabarır o. Hamuru normal şekilde dinlendirip öyle yapıyoruz mesela.
Şimdi bakıyoruz kaç dakika içeride kalıyoruz tam?
Evet.
Aşağı yukarı.
Üç dakika falan kalıyor efendim hemen hemen.
üç
En fazla.
Hı hı.
dakikada iş tamam diyorsun.
Evet.
Evet.
Peki hamurun bir dinlenme süreci, bir hazırlanma süreci?
Şöyle en azından bir yine hamur yorulduktan sonra on beş yirmi dakika kadar burada kesip hamuru dinlendiriyoruz. O şekilde.
Maya var mıydı?
Maya var bunun içerisinde, evet.
Ne mayası?
Normal maya kullanıyoruz. Şimdi yaş mayalarını kullanıyoruz.
Heh.
İsim vereyim, evet.
Anladım.
Ha.
Yoksa bu ekmek mayası gibi sürekli çoğaltılmış maya değil.
Yok yok, ekşi maya değil, hayır. Normal. Önce de ekşi maya kullanıldı bütün fırınlarda.
Hmm.
Somunlara falan.
Peki baba falan da bu işi yapıyor mu usta?
Babam, hayır, babam e, eski köşkler yapıyor. Çarık deriz ya, bu Karadağ çarığı falan.
Evet.
Babam mesleği o. Ben kendim seçtim bu mesleği. Yani sevdiğim için de yapıyorum ben, evet. Evet.
Şimdi bu mesleği seviyorsun, seçtin.
Evet.
Peki burada müzik?
Evet. Müzik, müziği de her gün <laughs> müziğin içindeyim zaten ben, haftada üç gün, dört gün içindeyim, evet. Devam ediyorum ben. Tabii.
Peki usta, şöyle baştan başlayalım bakayım.
Ha. Bu çörek şimdi bak, bu yumuşan bir gevreğe, orta gevrek deriz.
Hı hı.
Bu, bu da yani fazla bekleme süresi uzun süre.
Evet.
Bunlar yumuşak çörek, klasik çörek. Yani bunu çok fazla alındığı zaman buzdolabına konuyor. O mikrodalgada saniyeler ısıtı sıcağı, kahvaltıda, üzümle, hoşafla hepsinden yani güzel olur bu çörek.
Arasındaki fark ne bunda bunun?
Bunun arasında fark pişme farkı.
Ha, birisi uzun pişiyor.
Evet, biri kapalı sistem, biri alevli ocakta. Biri közde pişiyor, biri alevli ocakta pişiyor. Sistem bu kardeşim, evet.
Tamamdır usta. Geldik buraya.
Ha, evet.
Burada iki çeşit var. Birisi biraz koyu, birisi biraz.
Evet. Şek, koyu olan şekerli.
Hı hı.
Mesela bu şey olan, bu sade olan, bunda hiç maya yok mesela.
Heh.
O sade mayası onda. Öbürü yanındaki cips çörek. Evet.
Şekerli, tuzlu.
Şekerli. O da şekerli cips çörek.
Cips çörek.
Cips ince yani bu şey ya, bir tarhana gibi deriz ya mesela, ince zarif çörek. Bu çörek, bu, bu çörek öyle bir çörek bak. Bak bu da uzun süre kalıcı. Buna da hiçbir şey olmaz. Uzun süre kalıcı, evet.
Peki. Burada
Bu susamlı, hamuru tuzlu, üzeri sade susam şeker. O şekilde. Bu da uzun süre kalıcı bir şey.
bunun şekerlisi yok mu?
Onun şekerlisi zaten üzerine susamla şeker, normal toz şeker kullanıyoruz. Susamda şeker var. Yani tutması için o şekilde yapıyor.
Oo.
Bu da ayrı bir özellik.
Anladım usta.
Hatta bir tane ikram edeyim kardeşim, sen tadına bak.
Biraz sonra bakalım ona.
Ye.
Şöyle bir dışarı çıkalım mı? Dışarıda bir şeyler var mı?
Çık, var. Ben yediye yaşıyorum kardeşim.
Gel ustam.
Geldim. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi şu, bu aynı normal tuzlu. Bu üzümlü şekerli.
Evet.
Ona bu fıstıklı.
Oo.
Bunda bir tereyağı da var içerisinde, artı hiç katkı maddesi, boya falan hiçbir şey yok. Şu çöreklerde de. Evet, evet.
Tamamdır ustam.
Öbürleri zaten normal.
Biraz önce gördüklerimiz doğru mu?
Evet, doğrudur efendim. Şu kutulara mesela yapayım dışarı gidenlere falan.
Böyle şehir dışlarına hediyelik paketlerle.
Böyle. Sen konuş yanım biraz daha.
Oho.
Evet.
Yılmaz ustamın?
Oğluyum abi.
Maşallah.
Evet.
Sen kaç yıldır bu iştesin?
Ben de yedi yaşından beri buradayım. otuz iki yaşında.
Babanın yanındasın.
Evet. yirmi beş yıldır belli ben de buradayım.
Şimdi ustamız bu müziği sana da aşıladı mı?
Beş, beş Hep yiyorsun, değil mi?
Bana da, bende de var müzik de ama benim bir abim var büyük. Onda daha çok var.
Hı hı.
Ben işi aşıladım.
Olur her gün gelir.
Mesleği aşıladım.
Gelen oldu mu diyeyim ben.
O zaman ikinizi toplasak bir Yılmaz Usta anca ediyor.
Mesela fıstıklı çörek. Boya boya.
Eder. <laughs> Doğru.
<laughs> Daha çok zaman gerekiyor de.
Aynen.
Peki ustam, Bakıyoruz.
Burada mesela şu içeride babamın gösterdiği yumuşak olanı bir, biraz daha gevreği oluyor.
Hı hı.
Bu da serin ocakta pişen dediğimiz bu. Mesela bu iki üç ay dursun hiç sıkıntı olmaz.
Tamamdır.
Mesela gelen misafirlere hep karpuzla, peynirle böyle ikram ederiz.
Oo. Çok güzel.
Burada cips çöreğimiz de var, kıtır kıtır olanlar da. Mesela bu susamlı olanlar. Günlük yapıyoruz zaten ürünlerimizi. Bittikçe çörek yapıyoruz burada.
Evet ustam. Şimdi buradaki her çeşitten bir tabağa alabilir miyiz?
Evet. Tabii hemen.
Uygun mudur?
Uygundur, hemen yapalım.
Hemen hazırlayalım.
Bir kilo yumuşak çörek. Buyurun. Bir kilo yumuşak çörek ver abi yeğenim abi.
Hoş geldiniz. Ustamız bin dokuz yüz altmış dokuz dedi değil mi? Evet, altmış dokuzdan bu yana çörek işiyle uğraşıyormuş.
Hı hı.
Ne güzel.
Birçok takipçimiz burayı önerdi. Biz de geldik.
Hoş geldiniz Maraş'a.
Hoş bulduk. Maraşlı mısınız?
Evet.
Öğrenciyiz.
Yok değiliz.
Yok değiliz.
Öğretmeniz.
Öğretmeniz.
Oo.
<laughs>
Meslektaşız. Hangi branş?
Türkçe.
Okul öncesi.
Türkçe.
<laughs> Okuldan çıktım, telafi eğitimi. <laughs>
Evet. Şöyle bir tadına bakın isterseniz yorumunuzu da alayım.
Buyurun Gülsüm Hanım.
Yo, siz buyurun Türkçe öğretmenim. <laughs>
Yılmaz ikram et ablam gün orada.
Ne istiyor?
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel. Burayı tercih edin. Tatsam çörekleri.
Gayet güzel.
Hangisi tercihiniz?
Biz bunu beğendik. Susamlı olan.
Peki, afiyet olsun size.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun. Yılmaz Usta, şimdi geldi.
Hoş geldin.
elli iki yıllık deneyimli afiyetle yeme vaktine.
Evet. Yeme. Yeme vaktine. Buyurun.
Abi, şimdi burada kaç çeşit var?
Şimdi burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş çeşit çörek var.
Fiyatlarımız nedir? Fark ediyor.
Fiyatlar şöyle şimdi. Klasik normal yumuşak çörek. E, orta gevrek deriz. Orada var bir tane. Oradan getir ben sana bir tane.
Hı hı.
Yılmaz oradan bir orta gevrek çörek ver bana. Orada yok.
Evet.
Ver oradan bir tane. Bak şu orta gevrek kardeşim.
Hı hı.
Şu yumuşak. Bunların kilosu on sekiz lira.
on sekiz.
Cips on sekiz lira.
Cips on sekiz, evet.
E, normal tereyağı fıstıklı boya katkı madde bir şey otuz beş lira. Üzümlü yirmi beş lira. Artı susamlı yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Evet. Diğerleri yirmişer lira bunlar. Bunlar iki ay, üç ay, dört ay dursun, hiçbir şey olmaz.
yirmi. on sekiz, yirmi, yirmi beş, yirmi beş, otuz mu?
Kesin. Evet, evet. Aynı. Şimdi fiyatımız bu, evet. Tabii.
Şimdi basitten zora doğru gideceğiz.
Evet.
on sekizlik olan
on sekiz olan yumuşak klasik çörekler bunlar. Buyurun.
bu tam kahvaltılık.
Tam kahvaltı. Çünkü bizim buradan fazla götürdükleri zaman buzdolabına bırakıyor hanımlar.
Hı hı.
Poşetler içerisinde, buzdolabı poşetlerinde, mikrodalgada, tost makinesinde saniyelik ısıtıp yediğin zaman o sekiz on saniye bu yumuşacık halde fırından çıkmış bir tadına. Bu, bu mevsimde kendi şeyimi görüp karpuz, üzüm, peynir, hoşaf deriz ya, kompostu, onunla çok güzel olur.
Hı hı.
Ha, çay artısını söyle söyleyelim, evet.
Güzel. Bu
Bu dışarıda kalsın, poşet içinde kalsın, hiçbir şey olmaz, bozulma olmaz.
biraz daha gevretilmiş hali.
Bu hiçbir şey olmaz. Çünkü bu közde bir şey, evet. Evet. Evet.
Hmm.
Aa, şu çörek türleri de mesela. Şunlar mesela tuzlu, şekerli, uzun süre kalır. Bunlar hiçbir şey olmaz.
Hmm.
Evet.
Bu da güzel. Şimdi geliyoruz şunlara.
Evet. Susamdan da ye. Bak fıstıklı ye.
Susamlı'dan başlayalım.
Ye kardeşim.
Hmm. Bunu yemesi daha zevkli.
Onun ayrı bir özelliği var tabii.
Çıtır çıtır.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Onun hamuru tuzlu, üzeri sadece susam. Ayrı bir lezzet var.
Yalnız tuzlu diyorsun da çok bir tuzu yok.
Yok yok, onun hamuru.
Üzerindeki,
Ya aynen öyle, aynen öyle. Zaten
yani sen bana tuzlu demesen ben bunu şekerli diye yerim.
evet doğru. Çünkü üzeri susamla şeker normal toz şeker kullanırız. Öyle şurup kullanmayız.
Peki.
Hazır.
Geldik. Şu.
O da fıstıklı evet. Onda boya boya katıyorsa sadece bu şey.
Fıstık zaten burada kendini gösteriyor.
Fıstık, fıstık. Evet, içine bunun tereyağı da var. Yani yüzde yüz de tereyağı değil deyip de yalan söylemeyiz. Bunun bir normal hakkı var, onu bırakırız yani içine. Ha, evet.
Mis gibi kokuyor ha.
Hatta şunu sıcağı göster ustacığım. Şimdi bir dakika atla bak. Şey, nasıl bir değişim olacak bak. Şey olarak öyle söyleyeyim sana. Tat reyhan olarak.
Hmm.
Evet.
Tam çay vakti.
Çay bak, afiyet olsun.
Çayla beraber güzel gider.
Afiyet olsun kardeşim.
Peki ustam, fiyatlarımızı aldık.
Ve evet, al şunu bak. Evet.
Burası hangi saatler arasında açık sıcak?
Şimdi burası sabahleyin sekiz otuzda falan biz başlarız şu çörek işine. Akşam yedi, yedi buçuk e, en fazla yani çıkarız. Satışa göre hareket ederiz. Yani bura önceden yapıp da koymayız yani. Diyelim ki klasik şu yumuşak çörek.
Evet.
Kalmadı mesela bak. Az önce gördüğünüz çıkıyor.
Hı hı.
Bu biraz sonra kalmazsa yine devam ederiz biz o şekilde. Diğeri mesela sekiz buçuk dokuza kadar da burada duruyoruz biz. O, o da üzümlü şekerli. İzmir üzüm var onda. He. Evet. Evet.
Vallahi benim hoşuma giden şunlar.
Afiyet olsun.
Yani bunlar özellikle çayın yanına mükemmel yakışıyor.
Evet evet. Bu da karpuzla dediğim gibi bu mevsimde Adana'da karpuzla, peynirle, üzümle çok güzel olur bak.
Kahvaltılık. Hı hı.
Bunun özelliği artı, artıları var yani bu şekilde. Öbürü misafir için dediğim gibi.
Mükemmel ustam. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Bu arada son olarak adresimizi alabilir miyiz?
Afiyet olsun. Evet. Adres e, verelim.
Hı hı.
Kahramanmaraş Merkez Dulkadiroğlu bölgesindeyiz biz.
Evet. Hı hı.
Burada Kıbrıs Meydanı deriz. Kapalı Çarşı civarında. Bakırcılar Çarşısı alt kısmında yerimiz. E, Tatsam çörekleri Yılmaz Usta. Bu şekilde. Evet.
Ellerine, emeğine sağlık.
Afiyet olsun kardeşim. Afiyet olsun.
Müsaadenle. Arkadaşlar, ustamı duydunuz. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların <laughs>
Aklımda fikrimde hep sen varsın. Hülyalı rüyalı gözler. Sevmemek mümkün mü seni? Mustafa Keser parçası.
biliyorum.
Eline, diline, yüreğine sağlık.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Arkadaşlar, böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Eyvallah. Her zaman. Her zaman. Her zaman bekleriz. Unutmayın.
Haydi hoşçakalın.